Merhaba, bugün maddenin ayırt edici özelliklerini inceleyeceğiz. Zaman zaman maddeleri birbirinden ayırt etme ihtiyacına düşebiliyoruz. Renk, koku, tat ve benzeri özelliklerine bakarak maddeleri birbirinden ayırt da edebiliriz. Ama bu özellikler ayırt etmede her zaman etkin bir şekilde kullanılmaz. Ve özellikle bazı maddelerin kokusuna ya da tadına bakmak, hele de laboratuvar ortamındaysanız çok tehlikeli olabilir. Bu yüzden kullanılan bazı ayırt edici özellikler var. Saf bir maddeyi diğer saf maddelerden ayırt etmek için kullanılan bu özelliklere maddenin ayırt edici özellikleri denir. Birçok ayırt edici özellik sıralayabiliriz. Bu sene 5. sınıflarda bunlardan iki tanesini özellikle inceleyeceğiz. Erime donma noktasını ve maddelerin kaynama noktasını. Fakat bu ikisi dışında da saf maddelerin başka ayırt edici özellikleri olduğunu da bilelim. Öncelikle erime ve donma noktasıyla başlıyorum. Saf katı bir maddeyi ısıttığımızda sıcaklığı artar. Çünkü bir maddeyi ısıtmak demek o maddeye dışarıdan ısı vermek demektir. Ortamdan ısı alan maddenin de sıcaklığı artacaktır. Belirli bir sıcaklık değerine ulaştığında madde artık katı halden sıvı hale geçmeye, yani erimeye başlayacak. Maddenin erimeye başladığı bu sıcaklık değerine erime noktası denir. Erime her sıcaklıkta gerçekleşmez. Maddenin eriyebilmesi için belirli bir sıcaklık değerine ulaşmış olması lazım. Ve maddenin tamamı sıvı hale geçinceye kadar, yani erime tamamlanıncaya kadar bu sıcaklık değeri değişmez. Madde miktarının değişmesi de yine erime noktasını değiştirmez. Şöyle düşünün. Elimizde bir miktar buz var. Buzun erime sıcaklığı 0 santigrat derece. Buzu 0 santigrat dereceye kadar ısıtmalıyım ki erime başlasın. Bakın bunu ifade ederken hiçbir miktar belirtmedim. Yani bu olay 10 gram buz için de aynı sıcaklıkta olur. 1 kilogram buz için de aynı sıcaklıkta olur. Aldığı ısı miktarı değişebilir, evet, ama erimeye başladığı sıcaklık hep 0 derece olacaktır. Ve erime noktası, diğer adıyla erime sıcaklığı, saf maddeler için ayırt edici bir özelliktir diyoruz. Çünkü her maddenin erime sıcaklığı birbiriyle aynı değil. Saf sıvı bir maddeyi soğuttuğumuzda sıcaklığı azalmaya başlayacak. Belirli bir sıcaklığa geldiğinde madde donmaya başlar. Maddenin donmaya başladığı sıcaklık değerine donma noktası denir. Elimizde bir miktar su olsun. Diyelim ki sıcaklığı 20 santigrat derece.
Biz bu suyu soğuttuğumuzda ya da su ortama dışarıya ısı vererek sıcaklığını azaltmaya başlayacak. Sıcaklık düşecek, düşecek, düşecek ve en sonunda 0 santigrat dereceye ulaştığında elimizdeki su donmaya başlayacak. Maddenin tamamı katı hale geçinceye kadar, yani donma olayı tamamlanıncaya kadar bu sıcaklık değeri değişmez. Bu sorularda da sıklıkla çıkan bir bilgi. Erime donma anında tamamlanıncaya kadar sıcaklığın sabit olduğunu unutmayalım. Yine erime için söylediğimiz gibi aynı şeyi donma için de söyleyeceğiz. Maddenin miktarının değişmesi donma noktasını değiştirmez diyeceğiz. Suyun donma noktası 0 derece. Bir bardak suyu soğutursanız 0 dereceye geldiğinde donmaya başlayacak. Bir çaydanlık dolusu suyu soğutursanız yine 0 dereceye geldiğinde donmaya başlayacak. Miktardan bağımsızdır ayırt edici özellikler. Saf bir maddenin erime noktası donma noktasına eşittir. Yani buz 0 derecede erimeye başlar, su 0 derecede donmaya başlar. Bunlar zaten birbirinin tersi olaylardır. Bakın su için erime noktası 0 derece, donma noktası da 0 derece. Tabii ki başka maddeleri de örnek verebiliriz. Mesela demirin erime noktası 1538 santigrat derece, donma noktası da öyle. Alüminyum için bu değer 660 santigrat derece, donma noktası da 660 santigrat derece. Tabii ki bu metaller çok yüksek sıcaklıklarda eriyorlar. Oksijenin ise erime noktası eksi 218 santigrat derece, yine donma noktası da eksi 218 santigrat derece. Yani erime noktası, herhangi bir saf maddenin erime noktası her zaman neye eşitmiş? Donma noktasına eşitmiş. Gelelim bir başka ayırt edici özellik olan kaynama noktasına. Saf sıvı bir maddeyi ısıttığımızda biz ısı vermeye devam ettikçe sıcaklığı artacak. Belirli bir sıcaklığa değere ulaştığında kaynamaya başlayacak. Maddenin kaynamaya başladığı bu sıcaklık değerine kaynama noktası denir. Şimdi burada buharlaşmayla kaynama sıklıkla birbirine karıştırılır. Daha önceki videomuzda da yine ilk bölümünü konunun anlatırken bu açıklamayı yapmıştım. Yine vurgulamak istiyorum.
Kaynama ve buharlaşma aynı şeyler değildir. Buharlaşma her sıcaklıkta görülebilen sıvı halden gaz hale geçme davranışıdır maddenin. Ama kaynama dediğimiz belirli bir sıcaklıkta sıvının tüm taneciklerinin aynı anda gaz hale geçmeye çalışmasıdır ve kaynama noktası diye belirli bir sıcaklık belirtiyoruz. Mesela bir maddenin buharlaşma noktası, buharlaşma sıcaklığı, böyle bir net sıcaklık değeri yok. Çünkü her sıcaklıkta buharlaşma olur. Ama kaynama noktası dediğimizde bir sıcaklık değeri belirtmeliyiz. Maddenin tamamı gaz hale geçene kadar bu sıcaklık değeri değişmez. Yani şöyle demek istiyoruz. Diyelim ki çaydanlığa bir miktar su koyduk, ocağın üstüne koyduk ve ısıtmaya başladık. Zamanla sıcaklığının arttığını gözlemleyeceğiz. Sıcaklık 100 dereceye ulaştığında artık çaydanlığımızdaki su kaynamaya başlayacak. 5 dakika sonra sıcaklığını ölçerseniz yine sıcaklığı 100 derece olarak ölçersiniz. 15 dakika 20 dakika sonra ölçtüğünüzde yine 100 derece olarak ölçeceksiniz. Çünkü ne gerçekleşiyor o anda suyun, çaydanlığın içindeki suda? Kaynama gerçekleşiyor. Değil mi? Kaynama noktasına gelmiş ve kaynamaya başlamış. Bu kaynama olayı devam ettiği sürece, yani çaydanlıktaki suyun tamamı gaz hale geçene kadar bu sıcaklık değeri değişmeyecek. Yine erime ve donma noktasında söylediğimiz gibi kaynama noktası için de şöyle diyeceğiz. Maddenin miktarının değişmesi kaynama noktasını değiştirmez. Bir bardak suyu da kaynatmak için 100 dereceye kadar ısıtmanız lazım. Bir kova suyu da kaynatmak için yine 100 dereceye kadar ısıtmanız lazım. Farklı olan ne olabilir? Bir bardak suyu 100 dereceye getirmek için daha az ısı verir, daha kısa sürede bunu halledersiniz ama bir kova suyun 100 dereceye gelmesi için biraz daha fazla ısı vermeniz gerekir. Ama ikisinde de kaynamanın başlaması için sıcaklıklarının 100 dereceye gelmesi lazım. Kaynama noktası da erime ve donma noktası gibi maddenin ayırt edici bir özelliğidir. Yani saf maddeleri birbirinden ayırmamızı sağlar. Şimdi bu konunun aslında en önemli kısımlarından birine geldik bence. Konunun grafiklerle ifade edilmesi. 5. sınıflar bu grafiklerle henüz yeni karşılaşıyorlar. Dolayısıyla biraz zorlanabilirler. Ama böyle tane tane anlamaya çalışarak irdelerseniz gördüğünüz konu anlatımlarını ya da soruları çok da rahat kavrayacağınızı düşünüyorum. Mesela benim burada ilk çizdiğim grafikte 10 santigrat derecedeki suyun 100 santigrat dereceye kadar ısıtılmasına ait bir grafik var. Şimdi hangi maddeyi kullanıyoruz biz bu ölçümde? Su. O halde 10 santigrat derecede su hangi halde bulunur?
Sıvı. Şuraya yazıyorum. 10 santigrat derecede sıvı. Peki 100 santigrat derece su için özel bir sıcaklık mıydı? Hatırlayalım. 100 santigrat derece suyun kaynama noktasıydı, değil mi? O halde şimdi grafiğe bakmadan yorum yapıyorum. Elimde benim 10 santigrat derecede sıvı halde bir miktar su var. Ben bunu 100 dereceye kadar ısıtıyorum. O halde 100'e geldiğinde bu su ne yapmaya başlayacak arkadaşlar? Kaynamaya başlayacak. Şimdi grafikle gösterirken grafiğin yatay eksenine zaman değerlerini yerleştiriyorum. Düşey eksenine de sıcaklık değerlerini. Elimde iki farklı sıcaklık değeri var. Onları yazdım. 10 santigrat derece ve 100 santigrat derece. Tabii bunu yazarken ne yapıyorum? Şu grafiğin kesişim noktası 0 değeridir. Sıfırdan artarak yazıyorum. Bakın önce 10'u sonra 100'ü yazdım. 10 derecedeki su ısıttığımda ne yapacak? Sıcaklığı zamanla artacak. O yüzden artan bir grafik çizdim. Nereye kadar artacak sıcaklığı? 100 dereceye kadar. 100 dereceye geldiğinde artık diyeceğim ki su kaynamaya başladı. Hal değiştiriyor. O halde sıcaklığı sabittir. Peki şu fiziksel hallerinden bahsedelim. 10 derecedeki su sıvı halde. 10 dereceden ısıtmaya devam ediyorum. 20, 30, 40, 50, 60, 70 hala sıvı halde. 100 dereceye geldiğinde artık su hem sıvı hem gaz halde gözlenmeye başlayacak. Karışık halde. Çünkü kaynama başladığından moleküllerin bir kısmı gaz hale geçmeye başladı ama geri kalanı hala sıvı halde. Evet, ikinci bir grafiğimizde 20 derecedeki alkolün 80 dereceye kadar ısıtılmasına ait grafik. Şimdi alkol için ne bilmeliyiz? Alkolün, etil alkolün kaynama noktası 78 santigrat derecedir. Bunları ezberlemek zorunda değilsiniz çocuklar. Bu bilgiye eğer ihtiyaç varsa sorunun çözümü için mutlaka soru içinde size verilir. Ama suyun erime ve donma noktasını, kaynama noktasını bilmelisiniz. 20 derecede o zaman alkol sıvı halde, 80 dereceye kadar ısıtıyorum. Ne düşüneceğim hemen? Alkolün kaynama noktası 78 olduğuna göre 78'e geldiğinde bu kaynamaya başlayacak. Orada bir miktar sıcaklık sabit kalacak. Şimdi grafiği inceleyelim. 20 derecedeydi, sıvı haldeydi. Isıtıyorum. Nereye geldim? 78 dereceye. Bu zaman diliminde hep sıvı halde. 78'de artık alkol şurada ne yapmaya başladı arkadaşlar?
Kaynamaya başladı. Kaynamaya başladığında taneciklerin bir kısmı gaz halde ama hala tabii ki gaz hale geçmeyen tanecikler de ortamda var, sıvı halde. Sıvı ve gaz karışık halde. 78 derecede bir miktar sıcaklık sabit bir süre. Şurada bakın tekrar artmaya başlamış. Burada ne olmuş sizce? Bakın burada tekrar artmaya başladığına göre kaynama olayı bitmiş. Kaynama olayı ne zaman bitebilir? Sıvının tamamı gaz hale geçtiğinde kaynama olayı biter. O zaman demek ki şu zaman diliminde alkolün tamamı gaz hale geçmiş ve gaz tanecikleri tekrar sıcaklıklarını arttırmaya başlamışlar ve 80 dereceye kadar ulaşmışlar. Yine bir başka grafik. Bu grafikler de biraz kafa karıştırıcı gelebilir. Eksi sıcaklıklardaki, sıfırın altındaki sıcaklıklardaki grafikler. Bu grafikleri çizerken de şöyle yapıyoruz. Bakın şu köşe noktasının, birleşim noktasının sıfır noktası olduğunu söylemiştik. Burada eksi değerlere de ihtiyacımız olduğu için aşağı doğru grafiğimizi uzatıyoruz. Eksi 10 santigrat derecedeki buzun 70 santigrat dereceye kadar ısıtılmasına ait bir grafik çizeceğiz. Sıcaklığımızı buraya yazıyoruz. Sıfırın altında olduğu için, eksi değerde olduğu için buraya yazdık. Eksi 10 santigrat derece. Şimdi eksi 10'da su hangi haldedir? Katı halde. Yani buzdur. Çünkü suyun donma noktası 0 santigrat dereceydi. 0 santigrat dereceye kadar soğuttuğumuzda su donacak. Bu kaç derecede? Eksi 10, yani sıfırdan daha düşük bir sıcaklık. O halde bu sıcaklıkta zaten su katı halde, buz halinde bulunur. Isı verdiğimde sıcaklık zamanla artacak. Buzun sıcaklığı bakın katı halde artacak, artacak ve nereye ulaşacak sıcaklık? Sıfıra. Eksi 10 derecedeki buzu ısıttım, 0 dereceye kadar geldi. Sıfırda artık bu buz erimeye başlayacak. Çünkü 0 derece suyun donma noktası aynı zamanda erime noktası demek. 0 derecede erimeye başladığından sıcaklık sabit. Çünkü unutmuyoruz yine erime sırasında, donma sırasında ve kaynama sırasında sıcaklığı saf maddelerin sabit kalır. Sabit sıcaklıkta erime gerçekleşti. Bakın tekrar sıcaklığı artmaya başlayacak. Çünkü biz onu kaça kadar ısıtıyoruz? 70'e kadar. Tamamı eridi, sıvı hale geçti ve şimdi sıvı haldeki suyu ısıtmaya devam ediyorum. 70 dereceye kadar ulaştı. Son bir grafik türü daha var arkadaşlar. Bunlar daha farklı bir özellikle çizilmişti. Şunlar ise sizin belki de biraz daha tanıdık olduğunuz bir grafik türü. Sütun grafiği dediğimiz grafikler. Burada da şöyle bir durum varmış. 20 santigrat derecedeki maddenin 50 santigrat dereceye kadar ısıtılmasına ait bir grafikmiş bu. Bakın başlangıçta maddemizin sıcaklığı ne kadar? 20.
Isıtıldığı için zamanla artıyor. 30 oldu, 40 oldu. Zaman geçmiş ama hala 40. Zaman geçiyor, hala 40. Sonra tekrar ne olmuş? 50. Şimdi biz bu grafiğe bakarak çeşitli yorumlar yapabiliriz. Hemen grafikte şu dikkatinizi çekmeli. Bakın burada sıcaklığın sabit kaldığı bir bölge var. Zaman dilimi olarak da şurası. Bu sıcaklığın sabit kaldığı bölge ne demek? Madde hal değiştiriyor demek. Başlangıçta bizim maddemiz 20 santigrat derecedeydi. 40 derecede hal değiştirdiğini söyleyebiliriz. Neden? Sıcaklığın sabit kalmasından. Peki bu madde burada acaba eriyor mu, kaynıyor mu? Bunu bilebilir miyiz? Diyelim ki madde su olsun. Suysa eğer 40 derecede zaten erimesi mümkün değil. Demek ki bu madde su değil. Bilmediğimiz bir madde. Başlangıçta katı mı sıvı mı bunu bulabilir miyiz? Başlangıçta eğer katıysa 20 derecede 40 derece onun sıvı hale geçtiği erime noktasıdır deriz. Ama bununla ilgili bir bilgimiz yok. Başlangıçta sıvıysa 40 derecede kaynamış ve gaz hale geçmiş de olabilir. O halde biz bu grafiğe bakarak maddenin başlangıçta katı mı sıvı mı olduğunu bilemeyiz. Yani şu sabit sıcaklık değeri bu maddenin erime noktası da olabilir. Bu maddenin kaynama noktası da olabilir. Bize başka veri verilmediği için bunu şu an için bilemiyoruz. Şimdi biz sizinle kendimiz bir hal değişim grafiği çizelim. Bakın burada bir şey verilmiş. Diyor ki zaman 0, 1, 2, 3, 4, 5 dakika diye artarken maddenin sıcaklık değeri de başlangıçta 20 iken 40, 60, 80, 100, 100 şeklinde devam etmiş. Açıklamaya da bakalım. 20 santigrat derecedeki bir miktar suyun ısıtılmasına ait tablo yandaki gibidir. Grafiğini çizelim. Şimdi grafik çizmek hem kolaydır hem de çok eğlencelidir ama tabii ki ne yapmanız gerektiğini bilmelisiniz. Hemen şunu yapalım. Bakın ben grafik sütunlarımı oluşturdum. Zaman değerlerimiz 0, 1, 2, 3, 4, 5 diye gidiyor. Bakalım zaman burası. 0 da burası olduğuna göre ben şimdi sırasıyla bu değerleri yazıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Peki sıcaklık değerlerim nasıl gitmiş? 20, 40, 60, 80, 100, 100. Şuradan yine başlayarak sıcaklık sütununa yerleştiriyorum. En alttaki en düşük olan tabii ki 20, 40, 60, 80 ve 100. Şimdi sıcaklık ve zaman değerlerini yerleştirebildiyseniz düzgünce gerisi çok kolaydır. Yani şunu yapacaksınız. Zaman sıfırken sıcaklığı 20'ymiş. Yani grafiğimiz buradan başlıyor. Birinci dakikada sıcaklık 40 dereceymiş. Bakın buluyorum buradan. Birinci dakika 40 derece. Bulduklarımı birleştiriyorum. Birinci dakikadaki sıcaklığı 40 derece. İkinci dakikada sıcaklık 60 dereceymiş. Gene bir nokta halinde birleştiriyorum. Üçüncü dakikada 80 derece. Dördüncü dakikada 100 derece. Beşinci dakikada bakın yine 100 derece. Şimdi çok kolay, hemen bu noktaları birleştirmek kaldı bana. Tabii biz ölçekli bir kağıtta yapmadığımız için çok düzgün bir grafik çizemeyebilirim ama ne olduğunu anlayabiliriz en azından. Noktaları birleştirdiğimde karşıma işte bu grafik çıkıyor. Diyor ki bana bu grafik, elimizde 20 derecede bir madde vardı. Sıcaklığını arttırdık. 4 dakikada hal değişim sıcaklığına ulaştı. 100 derecede sıcaklığı sabit kaldı. Bu hangi maddeydi elimizdeki? Su. Peki 100 derece suyun ne sıcaklığıdır arkadaşlar? Kaynama sıcaklığı. Değil mi? Bakın kaynama sırasında sıcaklığın sabit kaldığı bilgisi yine karşımıza çıktı. Son bir örnek. ABC saf sıvılarının ısınma grafikleri verilmiştir. Buna göre aşağıdaki bilgileri doğru yanlış olarak cevaplayınız. Şimdi elimde 3 farklı grafik var. Bu sıvılar aynı madde mi farklı madde mi bilmiyorum. A sıvısı için verilen grafikte başlangıçta sıcaklığı 30 dereceymiş. Sıcaklığı zamanla artmış, 56 derecede sabit kalmış. Yani A sıvısı 56 derecede kaynıyormuş. Şuraya kaynama yazalım. Çünkü başlangıçta sıvı olduklarını bize vermişti. B sıvısı 20 derecedeymiş başlangıçta. Isıtmışız. 78 derecede sıcaklığı sabit kalmış. O halde B sıvısının da 78 derecede kaynadığını hemen görmeliyiz. C sıvısı da başlangıçta 30 dereceymiş sıcaklığı. Isıtıldığında sıcaklığı artmış ve tıpkı B sıvısı gibi o da 78 derecede kaynamaya başlamış. Şimdi bunları zaten bulduysanız hemen tıkır tıkır soruları cevaplayabiliriz. B ve C aynı madde olabilir. Bakın kesinlik yok, olabilir. Şimdi maddenin ayırt edici özelliklerinden biz erime ve donma noktasını bir de kaynama noktasını öğrendik.
Normalde farklı maddelerin bu ayırt edici özellikleri genellikle birbirinden farklıdır. Ama aynı madde için konuşacak olursak bu ayırt edici özelliklerin aynı olması lazım. Mesela B maddesinin kaynama sıcaklığı 78, C maddesinin de kaynama sıcaklığı 78. Bunlar kesinlikle aynı madde midir? Bilmiyorum. Belki de kaynama sıcaklığı aynı olan iki farklı madde de olabilir. Ama bunlar aynı maddede olabilir. Çünkü aynı sıcaklıkta kaynamaya başlamışlar. O halde bir doğru diyeceğiz. Kaynama noktası en düşük olan A maddesidir. A maddesinin kaynama noktası ne kadardı? Bakıyorum 56 santigrat derece. B'nin kaynama noktası ne kadardı? 78 santigrat derece. C'nin ise kaynama noktası yine 78 santigrat derece. O halde bu değerlere baktığımda A'nın kaynama noktası en düşüktür diyebilirim. Üçü de aynı madde olabilir. Şimdi bir de B ve C'nin aynı madde olabilme ihtimalini konuştuk. Acaba A da bunlarla aynı madde olabilir mi? Şimdi aynı madde olsalardı eğer A da bunlar gibi aynı sıcaklıkta kaynardı. Yani suyun sıcaklığı, kaynama sıcaklığı hani 100 derecedir diyoruz ya. O zaman elimizde farklı miktarlarda, farklı kaplarda su varsa ve bunları ısıtırsak ne görmeliyiz? Hepsinde de 100 derecede kaynıyor olmalı. Bakın burada eğer aynı madde olsalardı bu 78, bu 78 iken bu da 78 olmalıydı. Kaynama sıcaklığının farklı olması bize diyor ki A maddesi bunlarla aynı madde olamaz. O yüzden bu öncülümüz yanlış. 60 santigrat derecede A gaz, B ve C sıvı halde bulunur. 60 santigrat derece değerinde. Şimdi 56 derecede A maddesi kaynıyormuş. O zaman kaynama tamamen bittiğinde, hepsi gaz hale geçtiğinde hala sıcaklık 56. Isıtmaya devam edersem 60 santigrat derecede A maddesi hangi fiziksel halde gözlenir? Gaz halde. Peki B'ye bakıyorum. B maddesi 78'de kaynıyor. 60, 78'den daha düşük bir sıcaklık. Şuralarda bir yerde muhtemelen. O halde 60 derecelik sıcaklıkta B maddesi henüz hiç gaz hale geçmemiş, sıvı halde. Aynı şekilde kaynama noktası aynı olduğu için C maddesi de şuralarda bir yerde 60 derecelik sıcaklıkta sıvı halde bulunuyor. O halde üçüncü değerlendirmemiz de doğru olacak.